Oldu mu lan? Bir ay iki ay geçmiştir belki. Üç ay mı? Ne diyorsun lan apokalipsler? Ciddi mi? Abi Reddit vardı. Atsana Reddit'i de aşk adam bana. At bakayım Reddit'i de. Oh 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 aşk adam İlbey'in de parmaklarından bir Reddit'imiz de geldiyse. Oy bugün var ya menü tadından da bokunu. Oğlum bu menü ne lan? Hadi.
Ya zenginlik böyle bir şey. Kimseyi
Yavaşla oğlum.
o sinyal kolunu zaten kullanma diye yapmışlar.
Yavaşla oğlum.
O kadar para veriyorsun. Ya zaten o şekildeki yol girişlerine dikkatli girmek lazım. Bunun gibi yani. Adam bir anda karar veriyor, lap diye dalıyor. Yani seni iplemez yani. Heh, böyle bak.
Şu an videonun sesinde herhangi bir problem var mı? Yoksa iyi mi geliyor?
Demek ki sinyal kolunun yerini biliyormuş.
Benim sesimi de bastırmasın. Biraz kıs. İyi mi? Ay, oh my god. Oh, this is the baba boy.
Ya senin var ya ben.
Ne oldu lan? Çok kıssın abi. İyi mi?
Bakarak sür. İbi adı.
Şimdi iyi. Tamam, güzel.
Kamera kayıtta. Kamera kayıtta. Siz... Efendim? Çarpıyorsun. Diyorum ki kamera kayıtta, sinyalsiz direkt atlıyorsun.
Tamam, ne oldu?
Sıkıntılı sürüyorsun yani. Evet.
Kamera kayıt ederken tehdit mi ediyorsun? Hayırdır?
Tehdit olarak değil, yaptığın yanlışı bilmiyorsan diye diyorum.
Ulan bana bak bana. Ben seninle sonra görüşeceğim, sen merak etme.
Ne dedin kardeş?
Hepimiz kardeşiz.
Ama daha uzun tutun montajları ki.
Bu kavga ne diye?
Daha uzun tutun bu montajları. Bu kısa kesmeyin.
Ne ne tehdit edeceğim ki kameranın kayıtta oluşuyla?
Kabul etmem.
Abi kamera kayıtta diyor ya.
Polise mi vereceğim demek istiyorum sandın? Polise mi vereceğim demek istiyorsun sandın? Yok, polise vermeyeceğim.
Aşığı da hiç şaşırmadım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Biz Türk halkı olarak delirmişiz. Bunu kabul etmeyen adam gerizekalıdır. Açık açık söylüyorum, biz delirmişiz. Bu normal bir diyalog değil kardeşim. Bu vallahi normal bir diyalog değil. Bak mesela yurt dışında herhangi bir yerde gördüğünde gergin başlıyorsa gergin biter. Bitti, kapandı kardeşim konu. Yumuşama falan olmaz. Ne kadar gergin başladı. Yan tarafta silah olsa kafasını çekip sıkacak. Bir anda nasıl oğlum, ne oldu da sakinleştiniz? Kim aklınıza geldi ya kanka? Büyü yaptılar sanki ortama biri.
İyi günler.
Baksana gülüyor bak, iyi günler falan. Ya başlangıç nasıldı? Ben şimdi bak bak ben sana şimdi ne yapıyorum bak izle bak.
EBONİVON aşığı da şaşırmadım.
Başlangıç nerede?
Sür. İbi. Ya senin var ya ben.
Bu arada kardeşim asfalt haklı, haberin olsun. Ne yapıyorsun la? Kardeş? Boğazımı da keseydin bari, aşağı inip kafamı orakla alaydın. O neymiş öyle? Oğlum niye gitmiyorsun yanına arabanın? Gitsene yanına, dur. E tabi eli ayağı kesildi mi çocuğun ya? Nasıl gitsin?
Yok yok, kamera var abi de sollarken oldu.
Ne diyorsun lan, ne sollaması? Ha sahi şok etkisinde yavrum, kıyamam.
Yok, sola sinyal verdim abi de kamerada kayıt.
Şokta şokta. Şokta.
Haklısın abi de. Bir ta...
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Tamam da bir...
Şaka mı bu adam? Tamam bu çocuk şokta, motorun içinde, ani heyecan. E sen arabanın içinde
Ya bu kulaklıkla falan olmaz
Yok yok, kulaklık yok abi. Kusura bakma da.
amına koymuşsun sen çocuğun. Oğlum acaba bu adam da kaosu şey mi, menfaate mi çevirmeye çalışıyor acaba ya?
Ya haklısının yok kardeşim, bak ne yaptın ama.
Bir ta... Tamam da bir...
Ya bu kulaklıkla falan olmaz.
Yok.
Motorcu da ortadan gidiyor.
Yok, kulaklık yok abi. Kusura bakma da. Sollarken zaten kayıt var.
Abi ka- tamam kayıt so- öyle bir sollama yok. Babacım bak nasıl biliyor musun? Sen kör noktanı kontrol etmiyorsun.
Evet haklısın abi.
Yani bu kör noktanı kontrol etmedin girdin.
Yok.
Bak nereden girdiğini bana görüyorsun değil mi?
Yok yok.
Bak nereye vurduğuna bak. Bak nereye vurduğuna.
İlk kazamızı da yapmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Motora bir şey oldu mu acaba?
Abicim niye acaba adama haklısın diyorsun? Ağzına sıçtı senin, kaydın var. Niye? Çocuk herhalde şok halinde konuşamadı ya. Yazık vallahi üzüldüm çocuğa şu an. Bir de sinyal minyal falan da vermiş hayvan.
Ya böyle bir sollama var ya. Benim motorda hiç <laughs> motorda hiçbir şey yok.
Evet, bir çıtır hızlıyız.
Ay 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 ay. Aman aman. Çok yakındı bu arada.
İnsanlarsınız ya. Yola atlayışa bak, geliyorum görüyorsun beni, kurban oldum. Devam ediyor ya. Abi de yürüyor, abi de garip.
Aman aman. Ah be oğlum ya.
Ah. Ah. Abla siz.
Eyvah eyvah.
Abla.
Eyvah eyvah kanka. Fena bak ne oldu biliyor musun? Yanlamasına gitti ya, motor direkt sürüklendi, iki kişiye double atı verdi. Fena. Fena kazalar. Bir de çıtırda bir yaşlılar.
Aman kanka elini çek. Gazı gazı bıraksaydın keşke. Sıkıntı yok. Sana bir şey olmasın.
<laughs> Bastı gidiyor ya. Böyle gidiyor amına koyayım. Eli böyle böyle devam ettirdi. Demişsiniz.
Efendim? Çok kalçam kırıldı.
<laughs>
Çok kötüyüm. Kazayı ben yapmadım ya, şaka yapıyorum.
Ne kadar komik.
<laughs> Efendim? Yanlışlıkla eli gaza kaydı da. Sende bir şey var mı? Önemli olan o. Tamam. Scooter zaten korumalıklı her yeri ya. Kaydım açıktı, izler gülersin sonra. <laughs> Evet.
İnşallah ödettirmez bana. <laughs> Gülüşe bak. Of. Okey.
Sorun değil, Allah'a şükür durdum da <laughs> bir dahaki sefere bak ıslak olsaydı asla duramazdım. Hem siz hem biz daha da dikkat.
Güzel.
Allah'a emanet. Seni paylaşsam sıkıntı olmaz değil mi?
Tertemiz. Bu gergin müziği atalım.
<laughs> Allah'a emanet. Daha da dikkatli olalım inşallah. Tamam. <laughs> Eyvallah. Hadi Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Güzel. Avrupa'yı bir diyalog olmuş. Avrupa'yı.
Böyle otobüsün yanından sıyrılıyorum, geçiyorum. Burada görüyorsunuz ki burada iki şerit bir yol var. Yani bu iki şerit sağ tarafa araba park etmelerinden dolayı
Bu da bunu sollamaya çalışıyor. Sağa doğru kayıyor.
Aslında bu dönüyor. Bu dümdüz yoluna da devam edebilir. Bu niye makas atıyor? Bu niye makas? Tamam.
Sağ şerit çoğu kapalı. Şu soldaki beyaz Ford aracı ben normalde gördüm. Ama bana çarpan araç ben duracağını tahmin ettim. <laughs> Çok yavaşladı. Hani dedim herhalde bu durur. Ben hemen yanından sıyrılayım dedim. Zaten burada görüyorsunuz manevram sağa doğru. Adamın bana kırdığını anladığım an daha da sağa kırmaya çalıştım. O an saliselik anda. Burası da çarpmış olduğu an tamponu alıp götürüyorum. Bakın ben neredeyse sağ şeridin ortasındayım. Adam resmen benim şeridimi işgal etmiş.
Olaylara bak kanka.
Kusura bakma ya.
Sıkıntı yok.
Geçmiş olsun. Var mı şey?
Bende bir şey
Abi bir şey söyleyeceğim. Mesela motorcular durmadan sağ taraftan gidiyorlar ya. Ben arada sırada mesela İstanbul Köprüsü'nden geçtiğimde de görüyorum. Yani normalde ana yollardan. Hani en sağda bir boşluk var ya böyle arabaların giremeyeceği taraf. Oradan böyle motorcular akıyorlar gidiyorlar. Yani özünde orayı kullanmaları doğru değil diye biliyorum ben. Orayı kullanmaları yasak değil mi arkadaşlar? Normalde mesela motorda bir araç niyetinde geçiyor ya. Ee, bu artık mesela o kadar normal karşılanmaya başlamış ki yani bir motorcunun e, trafik halindeyken makas atması ya da böyle işte iki aracın arasından geçmesi o kadar artık normal karşılanıyor ki artık onların yollarını işgal etme ihtimaline doğru gitmeye başladı. Çünkü hani küçüksün, sağ yapıyorsun, sol yapıyorsun, devam ediyorsun. Ya özünde bir arabanın arkasında aslında onun olması gerekmiyor mu? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Yani o kadar da aman aman hakim bir kardeşiniz değilim. Yani bu bunun arkasında normalde durması gerekiyor. Oradan bu sağ şerit var mı? Bir saniye bir yola bakacağım.
yok. Çarpmış sağ tarafa
Tamam, şurada bir çıtır bir makas atıyor.
böyle otobüsün yanından sıyrılıyorum, geçiyorum.
Tamam, hop.
EBONİVON Aşura.
Burada bu var.
Burada gör
Buradan buraya geçecek. Abi bu adamlar da ne biçim yerlere park etmişler videoda ya.
ben hemen yanından sı-
Park yerlerine bak ya kanka.
Var mı şey?
Bende bir şey yok ya.
Sinyal de vermemiş, evet.
Efendim?
Haklılar herhalde. Adam dörtlüyü de yaktı, ben görmedim.
Ben de birden ya yavaşlayacağım, duracağınızı düşündüm. Birden şey yapınca
Tutmam lazım. Nasıl oldu anlamadım.
takılır gibi ya.
Biraz Sana bir şey olmadı ya, önemli olan o.
Bana nereye çarptı onu da anlamadım ama ben de hissetmiyorum şu an bir şey.
Çok tatlı bir adammış bu arada.
Bir yerine çarpmadı değil mi?
Yo, bana çarpmadı galiba ya.
Ya ben seni görmedim. Görsem şey yapmam. Ben motordan ayağımı kırdım. Platin var iki tane bende. Altı ay yattım şeyle.
Geçmiş olsun.
Yani seni görsem kesinlikle şey bir anlık şeyle. Bunlar önemli değil. Sana şey olmasın da.
Abi ortam böyle çok tatlıyken arkadaki müziğin gerginliği beni çok sıktı ya kanka. Niye böyle gergin müzikler koyuyor? Tatlı tatlı konuşuyorlar iki tarafta.
Aman abi sen de dikkat et. Bu benim hatam da.
Arka tarafta arabanın içinden bir tane cin çıktı ve bana üç tane soru sordu. Tek bir tanesini cevap... Ya abi bu gergin gergin yapmayın şunu ya.
Sen şey yap ya, sen benim malzeme şey
Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sen de şöyle.
Çok tatlı adammış bu arada. Harbi inanılmaz güzel herifmiş. Hiç. Baksana hiç bir şey demedi ya. Aldı götürdü ama hiç ağzını bile açmadı abimiz. Bakalım burada ne oluyor? Normal gidiyor şu an. Evet. Sinyal var. Neden önce verirsin sinyalini kanka? Tam döndüğü sırada sinyal veriyor ya. Bu ne biçim sinyal? Dur bakayım. Yoksa ben mi körüm?
EBONİVON aşığı da hiç şaşırmadım.
Yok vermiş galiba lan. Adamın günahını mı aldık? Yanıyor. Yanıyor kanka.
O EBONİVON aşığı da hiç şaşırmadım.
Yanıyor. Hepimiz kardeşiz. Vermiş, sinyal vermiş kanka. Dik. Açıklamalar beni var ya beşe altıya sekize böldü bu arada. Bu ne?